Onur Cingil, e, Murat Ağırel e, ve Hülya Kılınç'ın e, dosyasını takip eden avukatlardan biri. Bugün e, sanırım yürüyüşte de e, vardın. Daha doğrusu bütün o sıcak gelişmelerin de içindeydin ve irtibattaydın baro başkanlarıyla. E, dilersen bu sıcak gelişmeyi bir yorumlayalım.
Evet. Ee, öncelikle bugünkü olayı dehşetle izlediğimi söyleyebilirim. Şiddetle de kınıyorum. Ya, hatta bugün şöyle bir sosyal medyada da görüntüyü paylaşırken de şunu yazdım. Yazıklar olsun.
Hmm.
Gerçekten de yazıklar olsun. Şunu söylemem lazım yalnız. Hani hatta kameralara karşı hiçbir avukata, hiçbir baro başkanına bu tip bir müdahale kimsenin hakkı da değil, haddi de değil. Bunu kim yapıyorsa bir an evvel Türkiye'nin demokrasi ve hukuk devleti ilkesi adına kendine çeki düzen vermesi gerektiğini de söylemem gerekiyor. Herkes yürür. Anayasa otuz dördün söylediği gibi. Vatandaş da yürür. Başkentine de gider. Bunda hiçbir beis yok. Ama Türkiye'de şöyle bir şey var. Son yasal değişiklikle beraber e, avukatlara yeşil pasaport hakkı verdiler. Yani yeşil pasaport hakkı avukatına veren bir e, zihniyet, bir hükümet Ankara'ya girmesine izin vermiyor.
Meşhur yeşil pasaport, evet.
Bu aslında ufuklarının ne olduğunu ya da niyetlerinin ne olduğunu göster- gösteren olgulardan biri. Ve ülkede bir, eğer ki çerçeve çizmek gerek, gerekirse bir yürüyenler var bizim gibi. Yani isyan edenler, bir de yürütenler var. Ve bu ülkede yürütenlere hiç kimse bir şey demezken yürüyenler konusunda, hakkını talep edenler konusunda ise bu hareket yapılıyor. Ee, üstadlarım çok iyi bilirler. Avukat halktır. Yani savunma halktır. O yüzden baro başkanımızın da dediği gibi yürüyen aslında halktır. Ee, bugün evet ben e, buraya da eylemden geldim. Hangi eylemden geldim? İstanbul Barosu'nun önünde, mensup olduğum baronun önünde e, bugün baro başkanlarına yapılan şiddeti kınayan bir eylem yaptık. Ve buradan da yine söyleyeyim, bu devam ettiği sürece her akşam saat on sekiz otuzda İstanbul Barosu'nun önünde bu eylem devam edecektir. A K P Grup Başkan Vekili bir açıklama yapmış. Buraya gelirken okudum. Diyor ki demokrasiden bahsediyorlar ama yürüyorlar diyor. İşte temel sorunumuz bu. Çünkü demokrasiyi bilmiyorlar. Barolarla ilgili konu çok önemli bir konu ama bir imdat kolu aslında. Bu konu bir imdat kolu. Yani tıpkı Ayasofya gibi, tıpkı ezanlar susturulamaz, işte bayraklar indirilemez gibi bir aslında imdat kolu. Ne diyorlar peki? Bakıyorum ben. İşte bir nispi temsille başladılar. Sonra çoklu baroya geçtiler. Tasarı ile ilgili kendi aralarında tartışmışlar ve bu tartışmanın sonunda bazıları muhalefet etmiş. Ben sevindim ilk önce. Demek ki dedim bize yakın ya çoklu baro olmaz diyorlar diye karşı çıkacaklar diye ama tasarıdaki şu maddeye karşı çıkmışlar. Bir grup diyor ki e, delege sayısını azaltalım, onun yerine baro başkanları Barolar Birliği Başkanı'nı seçsin. Birileri de demiş ki ya baro başkanları yine aynı barolar, aynı düşüncedeki Barolar Birliği Başkanı'nı seçebilir. O zaman A K P'lilere şöyle bir benim çağrım olsun. Şöyle bir tek maddelik bir tasarı gelsin. Desinler ki barolar, baroların başkanlarını ve Barolar Birliği Başkanı'nı Recep Tayyip Erdoğan atasın densin, hepimiz kurtulalım.
Evet.
Bugün polis mesela bir cümle söylüyor. Notlarımı aldım buraya. Avukatı diyor ki kanunları çiğniyorsunuz diyor. Ya bir baro başkanına E, bir polisin e, haklı olur amenna ama hani bu çok ilginç bir şey. E, ve buradaki bütün olayların hepsine bakıldığında e, gerçekten işte şeye de adalet kısmına da buyurun.
Şu açıdan bir ilginçlik var mı? Aslında onun altını çizmek gerekiyor. Bugün e, baro başkanlarına müdahale eden o polislerin de, işte e, baro başkanlarına saldıran o işçilerin de yarın öbür gün hakkını savunacak olan yine o avukatlar.
Tam oraya gelecektim ben.